Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle belli başlı şeylerle ilgili konuşacağız. Ee, biliyorsunuz yeni şans yıldızı diye bölüm eklendi. Normalde sadece yüzde kader olurdu. Ve yıldız gözlemi diye bir şey eklendi. Biz yıldız sistemi diye okumuştuk. Çünkü ilk başta ismi yıldız sistemiydi. Şimdi yıldız gözlemi olarak değişmiş. Bu arada oyun harbi sıkıntılı arkadaşlar. İnternetim hızlı. Ama yine bir sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi buradaki olay ne? Ne yapmanız gerekiyor? Yıldız haritasında ne yapacaksınız? Ve yıldız gücünde ne yapacaksınız? Size bunu ufaktan anlatacağım arkadaşlar. Nasıl savaş gücü kasabileceğinizi anlatacağım. Bundan önce eğer kanalımıza abone olursanız, anlatmadan önce destek olursanız da mutlu oluruz. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, düzenli video atmaya çalışıyorum ve buradan bir kazancım yok sponsor dışında. Sponsordan gelen şeyi de ya çekiliş ya da videolar için harcıyoruz zaten. Şöyle böyle bir tane astroloji var arkadaşlar. Astroloji dediğimiz şey, ben ufaktan bir size anlatmak istiyorum. Mantığını çözün diye anlatacağım her şeyi. Çin'e e, iki hafta önce geldi. Hatta neredeyse üç hafta. üç hafta da diyebiliriz. Bu ilk başta otuz yazıyordu. üç yazmıyordu. otuz yazıyordu ve kırk beş seviyeden sonra yapabiliyordunuz. Sonra bir güncelleme daha getirip onu altmış beş seviyeye kadar çektiler. Yani bu normalde benim ilk tanıttığım zaman iki nokta beş V güncellemesini kırk beş seviyeydi sadece. Şu an kırk, altmış beş seviye alındı. Bu yüzden bir tık sıkıntılı ve e, YouTube'da gördüğüm kadarıyla birçok insan çok yanlış anlatmış bunu. Ben sadece size yüzeysel ve net bir şekilde anlatacağım. Nasıl savaş gücü kasabileceğinizi anlatacağım. Şimdi bu öncelikle şuradaki düzenleme hoşuma gitti ve yıldız gözlemi gerçekten güzel duruyor. İnsanın içini açıyor şahsen. Buradaki bu mavi şeyler arkadaşlar, ben bunu direnç taşı sanmıştım ama yıldız dile-, dileği dediğimiz şey daha çok çekiliş hakkı gibi bir şey yani. Bir çarkta çekiliş yapıyormuşsunuz gibi bir şey. Şunlar arkadaşlar, bu yıldız ateşi dediğimiz şeylerse sizin şurayı yıldız gücünü güçlendirmenize yarıyor. Ve totalde bir günde en fazla astroloji yaparak ve yıldız dileğinden yaklaşık kırk elli tane alabiliyorsunuz ya da altmış tane de alabiliyorsunuz. Ve şuradan bunları güçlendiriyorsunuz. Ama şunda uymanız gereken bir şey var. Her bir yıldız yükseldiği zaman iki katına artıyor. İki katı yükseliyor. Ve vereceğiniz altın da iki katı artıyor. Bu yüzden e, iki katı değil, yani bir tık artıyor, öyle söyleyeyim. O yüzden mesela sıra sıra gitmeniz her zaman daha mantıklıdır. Misalen ilk turda her zaman yukarıdan aşağı şekilde hepsini birer yıldız attırdınız. Ondan sonra ikinci yıldız, üçüncü yıldız, dördüncü yıldız. Ta ki şuradaki bir yıldız dolana kadar. Bu bir yıldız dolduğu zaman size ekstra yüksek bir savaş gücü verecek. Ve bunlar da arkadaşlar size şuradaki gördüğünüz her şey hepsinden veriyorlar. Hepsinden arttırıyor. Ha ne diyor? İkinci yıldızı yaptığın zaman altmış sekizden yüz otuz altıya çıkacak diyor. Ve bu sana neredeyse iki yüz S G kadar falan verecek yani. Ya da yüz elli S G. Yani gayet ideal, makul bir S G. Şimdi buraya gelelim. Burası ne? Buradan ne tür bir kazanç sağlayabiliriz? Onu da anlatacağım. Zaten gördüğünüz gibi haritayı yapmışım. Bir tur daha bassam bana şöyle çok güzel bir savaş gücü verecek. Şuradaki şeyi görüyorsunuz zaten. Bunu zaten yarın halledeceğim.
Şimdi burada daha çok şansınıza bağlı. Şurayı çeviriyorsunuz abi. Şuradan çıkan şeyle şuradaki haritaları dolduruyorsunuz. Bu da size rastgele bu arada. Bu haritadaki tamamen rastgele arkadaşlar yıldız haritası. Burası rastgele olduğu için daha çok şansınıza bağlı. Şimdi bundan yaptığınız kadar savaş gücü kasacaksınız. Yani bir günde ortalama arkadaşlar buradan beş yüz altı yüz S G kadar kasabileceksiniz yani. Gayet güzel. Gayet on numara bir şey bence. Bu sistemi getirmeleri gerçekten güzel olmuş. En azından oyunun bir tık havası değişti. Ama, e, bir ikinci konuya gireyim bunlarda arkadaşlar. Şimdi bunlarda bu olay patlama olayı da olabilir. Çünkü şu anda Brezilya'da arkadaşlar, tabii ki yine Brezilya. Çünkü Brezilya çok dürüst bir server olduğu için hep Brezilya'nın ismi geçiyor bu olaylarında. Brezilya abi, Brezilya'da yine bir şeyler patlamaya başlamış. Umarım buraya sıçramaz. Sıçrarsa çok kötü olacak çünkü eminim. Birkaç tane, e, fazladan alma olayı var. Ben bunu bu arada admin'e ilettim. Özellikle baksınlar diye söyledim. Sıkıntı yok. Umarım bir şey olmadan kapanır hemen. Bütün özellik dediğimiz zaman arkadaşlar şöyle görüyorsunuz zaten. Ee, bu saldırı boş S G, onu boş verin. Ama, e, görüyorsunuz ne aldığımızı. bir nokta bir, bir altı yüz H P almışız. Sihirli defans, sihirli saldırı, defans, saldırı. Gayet güzel. Yani buradan en azından bir buçuk K S G alıyoruz arkadaşlar. bir buçuk K S G buradan geliyor. Öyle düşünmek lazım. Hatta iki K S G'miz buradan geliyor. Buradan aynı zaten. Gördüğünüz gibi bu haritaları doldurarak bunları da yapabilirsiniz. Ve hatırlat, hatırlattım. Tekrar hatırlatıyorum. Bu altmış beş seviyede açılıyor. Yani altmış seviyedeki biri de görmeyebilir. altmış dört seviyedeki insan da görmeyebilir. altmış beş seviye ve ileriden sonrası bunları görebiliyor ve kullanabiliyor. Yapabilir. otuz kez diyor. Ama nasıl söyleyeyim, otuz değil. Bakın bunu değiştirmeyi unutmuşlar. Yardım bölümünü değiştirmeyi unutmuşlar. Ben size otuz demiştim hatırlıyorsanız. Hatta videomu açıp da izleyebilirsiniz. iki nokta beş V güncellemesiyle ilgili. Orada da aynısını söylüyorum. Burada da aynısını yapmışlar. Hata. Bunu düzeltmeleri lazım. Ben yine söylerim zaten. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı verir. Yani şunu anlatmaya çalışıyor. Şuradaki harita abi. Şu gördüğünüz rastgele size işte şunu verirse bu çok karlı bu arada. Bu, bu abi şuradaki en değerli şey bu. Bakın şu ikisi. Çünkü bu nasıl bir şey arkadaşlar biliyor musunuz? Hani bu çıkarsa bunların hepsini kullanabiliyorsun. Şöyle söyleyeyim. Bakın görüyor musunuz? Hepsini de kullanabiliyorsunuz. Çünkü bunun hani nasıl söyleyeyim, bunu şuna kullanacağım, ikizlere, yengece, akrebe kullanacağım diye bir şey yok. Bunu hepsinde kullanabiliyorsunuz ve gerçekten kaliteli bir şey. Bana elli tane falan çıkmış bugün. Yani çoğunu onun sayesinde doldurdum. Öyle söyleyeyim. Hatta benim bir yıldız attığım var mı? Yüksek ihtimal yok. Aynen. Bunu atacaktım. Bunun gördüğünüz gibi son bir tur basış yaparsam bir yıldız dolacak ve bana buradan iki yüz S G verecek. Gerçekten. Bakın bir de bu var.
Ya bir, bir tanesini bir yıldız yapmışız. Aynen. Şunu bir yıldız yapmışız. Bu da bize güzel bir savaş gücü vermiştir yüksek ihtimal. Şurada iki tanemiz hazır. Yüksek ihtimal yarın bunları zaten basacağız. Güzel bir savaş gücü kasacağız buradan. Ya bunlar en azından seksen gelişim yeni serverlere seksen seviye olacak insanlar için gayet güzel ve ekstra bir savaş gücüyle şey sağlayacaklarını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, yıldız bunları anlattık. Şimdi bir diğer konuma geçeceğim. Kader konusu. Kader konusunda bana çok fazla yazan insanlar oluyor. Yani onu da bari unutmadan söyleyeyim sizlere. Şimdi kader arkadaşlar. Bu arada bu kaderler şu an serverde sıralama kastığım için böyle. Yoksa değiştireceğim. Ben de biliyorum şey koymam gerektiğini. Bu kaderler abi şuraya kırmızı gelmesi lazım. Artık kırmızı kaderi cidden biz de istiyoruz. Çünkü admine ben de arada bir yazıyorum. Diyorum şu kırmızı kaderler artık gelsin. Ama her şeyin bir yer, yeri ve zamanı var arkadaşlar. Zamanla her şey gelecek. Yani kalkıp direkt tak diye geleceğini beklemesi, beklememeliyiz. Ama umarız yakın zamanda gelecekler. Yani kırmızı kader. Çünkü sarı kader bir yere kadar. Bunu maxladın. Sonra bir kırmızı gelecek. Kırmızıyı da maxlarsın. on numara. Hem kırmızının görüntüsü daha güzel bence sarıdan. Ee, bir de güncellemede güncelleme videosu yaptı, yaptık ama tam değinmedim. Benim söylediğim şeyler gelmiş. Bizim deliden göstereyim. Şöyle bakın, normalde şurada bastığınız zaman şurada bir şey daha gözükürdü. Onu üste almışlar. Ama yine bug'da kalmış. Çünkü bakın şöyle bastığım zaman peri işaretine dönüyor. Yani onun periye dönmemesi lazım. Bir de şöyle göstereyim. Takas etkinliğinde olan bir sıkıntıdan anlatayım. Bakın abi, ödeme etkinliği yazıyor. Burayı yapıyor. yedi günlük girişe tıklıyorsunuz. Şurası ödeme bölümünü gösteriyor. Çok saçma değil mi sizce? Bence çok saçma. Bence düzeltilmesi lazım artık. Umarım düzeltirler wartuneultra yetkilileri. Ee, şöyle bir bakıyorum. Şunları hemen alıyorum. Evet. Bu arada siz de çok fazla atıyor mu oyundan abi? Beni sürekli oyundan atıyor oyun ya. Bunu ilettim. Bunu da ilettim. Ben genelde zaten bütün sıkıntıları iletmeye çalışıyorum adminlere. E dedim yani böyle bir düzenleme getirin şuraya artık. Umarız bir düzenleme de gelecek yakında. Ve abi şu oranı düşürdüler galiba. Artık mesela ben sefer bulamıyorum. Ya ek atacağım abi şu an. Bakın şuradan normalde bir haftadır en azından bir tane verecek. Vermiyor abi. Bir tane bile vermedi. Ya bir ek atacağız abi. Sefer vermiyor oyun. Şaka gibi ya. Yani bir şey de anlatamıyorsun adminlere. Şey de yapamıyorsun. Gidip elmasla alıyoruz. Şurayı yenilemeye giriyorum. Bakın yine yok. altı saat sonra yenilenecek. Her şeyde bakıyorum ama yok maalesef. Neyse, yapacak da bir şey yok zaten. Yarınki e, duruma göre bir elmas çekme durumumuz da olabilir. Onunla ilgili video da çekebiliriz. Güzel, güzel olur, şahsen akar yani. Şu anlık Böyle e, hesabımızı da görüyorsunuz. Aktif şekilde bugün yüz on iki K'yı çok rahat görmek istiyoruz. Zaten yüz on iki K'da yapmayı planlıyorum. Altınımız var. Zorlayacağız. E, ama bir planım var. Şu şeytan labirent parasını nereden? Labirent parasını bununla bir tane yetmişlik alacağım. Normalde almayacaktım ama çok hızlı level alıyorum ve yüzüklerle uğraşmak istemediğim için en azından bir tanesini yetmiş yapıp ondan kurtulacağım. Öbürünü ben zaten yavaş yavaş yetmiş yaparım. En azından şu anlık altmış seviyeye çıkarıp epic desem bile beni kafidir benim için yani. Bugün kaskı epikleyeceğim. Kaskı epikleyeceğim. Ee, aksesuarı da altmış seviye yapacağım normal. Ondan sonra aksesuarı epiklerim. Diğer aksesuarı altmış yaparım. Öyle öyle. Bütün setimi altmış yapmış olacağım bu, bu şekilde. En azından hani önüm açılacak hesap açısından. Umarız bir şeyler yapabiliriz. Hes- Hesabımız da böyle. Videosunu çekmeye başlayacağım zaten yakında. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.